İlk önce tekliden başlayacağız. Ateş etmeye. Tabi ölmez. Benim beni eğimsizliği. Oho biraz. Tamam. Şimdi ikili mod. Şuradan deneyelim. Selam. Ben Yunus. Bugünkü videomuz S T G W sıfır yedi K'yı deneyeceğiz. Tamam. Şimdi bugün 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 geçeceğim. Gene bir, iki modda yok, üçlü modda almış gene iyi. Ve nerede bu ışık açılmıyor. Kadar tamam. Laser'ı C'ye basarak açıyoruz ışığı. Ha? İyi bir ayarlayacağız ama ben ışığı sabit bir şekilde açılmasını istediğim için olmuyor. Onun için de şöyle buradan açacağız. Gençler, isterseniz size B B beşin nasıl yani başlayan için video çekebiliriz. Bunun hakkında hem bilgilenmiş de olursunuz. Hem de aklınızdaki e, bir nebze olsa gelmiş de o olabilir, olurum. Ya Anka ile beraber ondan sonra yapabiliriz. Haberiniz olsun. İsterseniz eğer şimdi bir tane araba çıkartalım. Şunu alalım. <coughs> Burada yorumlar belirtin. İstiyorsanız yapabiliriz bunu. Sizlerin daha rahat açısından, oynama açısı için onun sesi açılsın. Ben bir iki tık daha açayım. Tamam. <coughs> Ondan oraya haberiniz ola. Yani bu arada video geçmeden bir abone olsanız iyi olur hadi. Hepimiz beş yüz abone. Ya size de dahi çek üretmem için lütfen olun artık abone. Kalıp kaldık dört yüz işte.
Telefonum bildirimler geliyor. Onu bir halledeyim. Tamam. Ulan lan bu buna tamam demiş. Buraya baktım. Buraya bak. Diye sandım, tamam. Ona gelmiyor. Kulaklar geliyor. İyi. Şunu kapatan. Dediğim gibi abone olun. İstiyorsanız bu oyun, oyunu size nasıldı lan? Dün ben bu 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 vurdum da o oyunu. Lan dur. Bunu biliyorum. Tamam. Ya bir tane bug buldum dün de yayın esnasında. Onu şu şey neydir? Şu ilk önce tekliden başlayacağız. Ateş etmeye. Tabi ölmez. Benim beni eğimsizliği. Oha biraz. Tamam. Şimdi iki mod. Şu deneyelim. Ya bakalım. Tamam. İki moddan pek anlaşılır gibi galiba. Ya. Şöyle. Ay. Üçlü mod. <coughs> Pardon. Oğlum. Üçlü mod yok. Tekli mi? Allah Allah. Kapak.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Dur lan. Yaparsan. Bir cam atalım. Hızlıca. Dediğim gibi eğer istiyorsanız size B R M'nin yeni başlayanlar için önemli şey yeni başlayanlar için videolar çok çekebiliriz. Tekli modlu iyi. Yine biliyorsunuz evin üzerine mermi boşaltmaca.
Ee, ee, <laughs> yine mi girebilir mi? Sanmam. Girmez. Çünkü pek öyle çok olmuyor gibi. O silah iyi ve ikili modda da iyi vuruyor. Dur. Tamam tamam. Silah iyi. T T G V sıfır yedi K ismi de zor okunuyor da. Okunuyor işte. Bunları şöyle tutalım. Şöyle boşaltalım. Ee, oy oy oy. Dur. Dur. Dur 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 dur. Mermi bitti. <laughs> Hadi mermi bitmedi. Hı. Hmm. Neyse, dünkü videoyu biliyorsunuzdur. İzlemişsinizdir belki. Dün mistik bir video yaptık. Şeyle beraber. Anka izle. Nasılsa. Ama <laughs> iyi de oldu o video. <laughs> Ha. Ee, ondan dolayı <laughs> çok o videoyu <laughs> linkini vereceğim. Gidin izleyin. Çok mistik bir video ya. Harbi onu yaparken kendi titemizden nasıl tanıştığımızı anladık. O çocuk üç aydır beri benimle beraber takılıyor. Ben beni biliyor çok iyi bir şey. üç aydır beri. Yani işte yapıyoruz o çocukla. Beni bayağı bir anlıyor. Ya ben bizim bağlı kalmak pek bana gelmiyor. Ben bağımsız bir şekilde hareket ediyorum. O da biliyor benim bu bağımsız şekilde hareket ettiğimi. Ya çünkü birisi ne bağlı kaldığını ne, ne bileyim sanki <coughs> Ömür boyu ona ömür boyu ona bağlı diyormuş gibi his veriyor bana. Dedim ben çıkıyorum Çonga'dan dedim. Benim Çonga'da ayrılışım da buydu işte. Hem YouTube kanalım için hem size daha iyi şey üretmem için ayrıldım. İki defa falan reklamını yaptım. Onu da bir ara izlersiniz belki. Onu da veririm. Çünkü ama o dünkü videonun linkini vereceğim. Çok mistik bir video. Çok eğlenceli bir kanalımızda P V P falan attık onunla. Tabii <laughs> ben pek P V P ustası değilim ama yaptık bir şeyler işte. Dün elimde M dört vardı. Benim silahım onu ta sıkıyor sıkıyor. <laughs> Konuşmadan bir şey dostum ben indirdim. <laughs> Sonra ben bir bu dedi sniper'lık geçtim. <coughs> Yani ama iyi oynuyor o da. O da hakkını verdi dün. P V P'ni. İkimiz de birbirimizi yedik. Yani izlemişsinizdir kesin. Onun altına yorum falan yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın, yorum yazın. Allah'a emanetsiniz. Hadi bay bay. Yarınki video için.